Öyle sabahları bizim sokağımızda kaç tane kedi birikiyor. Şöyle çekeceğim. Şöyle bizim sokağımız. Benden daha çok diyeyim, şurada komşum çok bakıyor. Şu anda sayabiliriz mi diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aradan geçti 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şimdi buraya atladı bir tane. Bak şurada var. 17, 18. Karanlıktan görünmüyorlar. 19, 20. Şurada bir tane küçük var. Şöyle geriye doğru kaldılar. Herhalde 25-30'a yakın. Sen nereye tırmanıyorsun lan? Sen nereye gidiyorsun? Hey. Görünüyor mu? Ha, görünüyor da. Sen nereye gidiyorsun? Ben veriyorum derken benden çok bu komşu alıştırdı sabah akşam. Sağ olsun veriyor. Ha, bunu tanıyorsunuz zaten. Şunu tanıyorsunuz. Bana çırmık atan bu. Şurada da var iki tane. Var. Şurada yavrularımız var. Bak yavrularımız kocaman oldu. Komşumuz da var. Nasılsın komşum? <laughs> Video çekiyorum. Video çekiyorum. Onları arada paylaşıyorum böyle öyle. Takip ediyorlar birkaç kişi. Paylaşıyorum. Yavrular kocaman oldu maşallah komşu.
Ben çok çok seviyorum kedileri.
Vallahi kocaman oldular şunlar. Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet olsun komşum.
Tamam.
Peki. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.